Evet, şu gördüğünüz çadırımız on metre uzunluğunda, yedi metre eninde. Ceren İnşaat olarak bunu aldık. Antalya Kepez'i. Yemekhane olarak kullanmaktayız. İşçiliği çok güzel, şık bir çadır. Bu arada Aksoy Alternatif Hayvancılık firmasına teşekkür ediyoruz. Ee, zamanında çadırımız geldi. Çadırımız kuruldu. İnşallah bugün sandalye masalarımız da geliyor. Emekçi arkadaşlarımız içeride yemekhane olarak kullanıyoruz. Baya büyük, yetmiş metrekare alan üzerine, temel üzerine kuruldu. Gördüğünüz gibi kocaman. Yüksekliği çok güzel, şık. Elektriğini çektik. Ee, tekrar da dediğim gibi Aksoy Alternatif Hayvancılığa teşekkür ediyoruz. Ceren İnşaat olarak. Ee, başarılarınızın devamını diliyoruz. Ee, gelip bakıp gören arkadaşlarımıza da referans oluyoruz. Tavsiye ediyoruz daha doğrusu. Ee, tüm çalışan arkadaşlara, özellikle ismini bilmediğim Ankara'daki yetkili bayan arkadaşa teşekkür ediyorum. Çok ilgilendi. İlgi alakalarından dolayı tekrar da teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Kolay gelsin.